Merhaba arkadaşlar, ben yazılım oyuncusu. Herkese selamlar. Bugün size 15 Aralık 2016 güncel OpenVPN config'ini paylaşacağım. İlk olarak mobil verimize giriyoruz. Erişim noktası adları androking wap, androking wap. Bu arada arkadaşlar OpenVPN sabahları bazen girmeyebilir. Bir hata alabilirsiniz. Telefonu bir kere açıp kapatın. Uçuş moduna alın. Sonra tekrar mobil veri girin, bağlanacaktır. Şimdi çıkalım. OpenVPN'e girelim. Gördüğünüz gibi. Import'a basalım. SD kart. Download. Buradan size verdiğim config'i bulun. Bu arada arkadaşlar bu TCB VPN aşağıda linkini vereceğim. Oraya üye olup daha hızlı internete girebilirsiniz. Mobil verimizi açalım. Gördüğünüz gibi bağlandı. Arkadaşlar kanalıma abone olun.